Selamünaleyküm. Bugün sekiz Aralık iki bin yirmi bir Çarşamba, Afrika Nijer ülkesindeyiz.
Suna nan da zaman ku ai.
Hatice Ünal kardeşimizin e, su kuyusunun kontrolü için buraya geldik. Kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. Bu kuyudan köy halkı faydalandığı gibi köylünün hayvanları da şu ilerideki bölümden su içerek faydalanıyor. Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kabul eylesin. Amin. Biga biga.
Kewayo nan bayana.